Herkese yepyeni videodan merhaba arkadaşlar. Bu kaçağı tanıyorsunuz. Geçen evde kaçıp da bilgisayarın arkasına saklanan yaramaz bu. Sizlere birazcık da bunların üremesinden bahsedeyim arkadaşlar. Kısa bir şekilde, çünkü çok soru gelmiş. Arkadaşlar öncelikle biliyorsunuz peygamber develeri dişi erkeği çiftleştikten sonra yiyor. Bunun da bir amacı var. Sakın barbarlık demeyin. Çünkü dişi belli bir saat, belli bir gün neyse artık yumurtaların başında bir şekilde nöbet tutuyor ve kolay kolay avlanma tercihine girmiyor arkadaşlar. O yüzden de öyle olduğu için de erkekler kendilerini dişilere ve bir sonraki nesiller için feda ediyorlar. Fıstık ne haber ya? Şunun güzelliğine bakar mısınız? Şuraya bak. Bu bir dişi. Dişinin zaten dişi erkek ayrımını size yapmıştık. Gayet de güzel bir dişi. Üreme nasıl o gerçekleşiyor diye sorarsanız erkek zaten dişinin üstüne geliyor ve döllenme işlemini yaptıktan sonra aradan 3-5 gün içinde dişi güzel bir yere yumurtalarını bırakıyor. Yumurtalara gelecek olursak da bende iki tane yumurta çıktı. Şu yumurta, şu gördüğünüz bu dişiye ait. Bakın oraya kozasını yapmış. Ben bunları sizin için gösterdim ve çıkartmayı düşünmüyorum. O yüzden böyle yerlerinden çıkardım. Bakacağım, eğer oluşursa, yavru çıkarsa tekrardan bir videosunu size çekerim. Ama ön bir izleme olarak dişi şurada gördüğünüz şu alandan bu şekilde bir sıvı bırakıyor ve o sıvıyı bırakırken sıvının içine yumurtalarını da bırakıyor arkadaşlar düzgün bir şekilde. Çünkü yumurtalarının bir şekilde korunması lazım. Yani hiçbir şekilde yem olmaması gerekiyor. O yüzden bu şekilde, hatta bayağı da bir sert bir katmana sahip güzel bir izolasyon bir şekilde yavrular buranın içinden, bunların içinden düzgün bir şekilde çıkıyorlar arkadaşlar. Hop, bu şekilde göstereyim sizlere. Şu canlı ya, bu canlı, şu gitmiş olabilir ama şuradaki gördüğünüz bundan yavru alabilirim diye düşünüyorum. Ben bunları küçük bir plastik kabın içine koyuyorum. Orada muhafaza ediyorum şimdilik. Bakalım nasıl bir tepkiyle, nasıl bir oluşumla karşı karşıya geleceğiz. Bu şekilde dediğim gibi bir koruma kalkanı oluşturuyorlar ve bu koruma kalkanı içinde yavrular düzgün ve düzenli bir şekilde gelişip ondan sonra buraların içinden pat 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 patlaya patlaya çıkıp vahşi doğaya merhaba diyorlar arkadaşlar. Üretim esnası bu şekilde. Daha önce hiç <clears throat> peygamber devesi yumurtası veya işte lavrası veya buna benzer bir şey görmemiş olan telefon çaldı maalesef, birazcık o yüzden kapandı. Daha önce dediğim gibi bu şekilde bir yumurta kasesi görmemiş olanlar doğada bu ve buna benzer bir şey görürseniz bilin ki bu bir canlının yumurta torbacığı ve bu şekilde kendi hayatlarını, kendi yavrularını bu şekilde geleceğe taşıyorlar. Bakın şu biraz zedelenmiş çünkü ben bunları yumurta yapabileceklerini hiç düşünmedim.
Ve üretim için de beslemediğim için hiç buralarına pek adapte olmamıştım bunların. O yüzden böyle bir durumla karşılaştım. Ama geçen yerlerini temizlerken fark ettim ki yumurtlamışlar arkadaşlar. Yani hatta diğer dişinin yumurta yaptığını tahmin ettim. Çünkü bir ara böyle dokundum falan, baktım hiç kıpırdamıyor. Normalde kaçarlar mesela. Bakın şuna şöyle inceden bir dokunayım. Bu da kaçmadı. Çünkü burası kaygan. O yüzden kaçmıyor bu kerata. Görüyorsunuz yumurta kaseleri bu. Gayet güzel, gayet hoş. Yani burada artık yavrular çıkarsa, yakalayabilirsek sizler için bunun da devamını çekeceğim arkadaşlar. Üretimleri bu şekilde oluyor. 2 hafta içinde yumurtalar çıkacak diye tahmin ediyorum. Bunlar daha 5. günlerinde falanlar. Bakalım yavru alabilecek miyiz? Ben dediğim gibi özel bir yer ayarlamadım. Ayarlamayacağım da. Çünkü gidebilirim yurt dışına tekrardan. O yüzden de bunları da sırf video amaçlı üretmeyi veya ortada bırakmayı düşünmüyorum şahsen. Çünkü günahlarına girmek istemiyorum. Zaten bunu da sahiplendirdim. Gidecek o da. Çiftleşme aşaması da bu şekil. Dişi erkekle çiftleştikten sonra bir hafta içinde dişi yumurtalarını bırakıyor ve yumurtaların etrafında nöbet tutmaya başlıyor ve yavrular çıkmaya başladıktan sonra dişi de oradan uzaklaşıp kendi yaşamına devam ediyor. Ve bu döngü bu şekilde güzel bir şekilde devam ediyor arkadaşlar. Görüyorsunuz kaseler şu. Bakın şu böyle yapıştırıyorlar bir yere. Bunun böyle askıda durması gerekiyor. Ve ondan sonra yavrular oranın içinden patır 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 çıkacaklar. İnşallah diye tahmin ediyoruz. Yani inşallah çıkar. En kısa sürede sahiplendiririm. Çıkmazsa da canları sağ olsun. Böyle bir tecrübe bana yaşattıkları için bu güzelim canlılara teşekkür ederim. <laughs> Lan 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 lan. Nereye kaçıyorsun kerata? <laughs> Burada kaygan ya. O yüzden olmuyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.